Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Sizler dilek tutun sevgili oğlaklar. Ben de şöyle bir dış kısmını yorumlamak istiyorum. E, fincanın dış kısmında e, çok böyle e, az ama belki de anlamı büyük olan bir görüntü de olabilir. O yüzden hani e, şeklinin az olması, küçük olması e, anlamını e, farklılaştırmaz, azaltmaz, çoğaltmaz. Onu da söyleyeyim. Hmm. Bakın hayatınızdaki insanla e, birbirinizi tamamlıyorsunuz ama farkında değilsiniz gibi. Birinizin zihni durgunken, bedeni dinçken, birinin bedeni dinç değil, zihni e, dinç. Yani birbirinizin zıttısınız. Zıt şeyler birbirinin bütünü gibi olmuş burada. Zıtlıklar birbirini tamamlamış gibi e, göründüğü üzere. Hayatınızda karşınızda duran birine ya da tamamen bu, e, göründüğünüz her kimseye, sadece bir kişi ifade etmez, görüştüğünüz her kişi bu karşı taraf olabilir. Siz çok dinç olacaksınız ama düşüncelerde yardım göreceksiniz. Hayatınızda kiminle konuşursanız konuşun, kiminle iletişim halinde olursanız olun ya da hayatınızda evinizi paylaştığınız kişiler daha e, mantık e, çerçevesinde size fikir verecekler. Buna açık olun. Siz beden olarak dinç olacaksınız. E, karşı tarafta beden olarak belki size ihtiyacı olacak, mantık olarak ihtiyaç, e, ihtiyaçlarınızı sağlayacak. Birbirinizi tamamlayacaksınız. O yüzden bilgi alışverişine, sevgi alışverişine, birbirini tamamlamaya, yardıma açık olun e, her iki tarafta. Evet, şöyle tabağa alayım. Biraz yerim dar. <laughs> E, o yüzden. Hmm. Evet, nankörlüklerini içinde barındıran bir durum söz konusu. Ee, uzak, biraz uzağınızda kalmış, askıda kalmış. Bakın şu kısım. Burada bir nankörlük e, silsilesi görünüyor. Ona hazır olun. Evet, bakalım bunun neresinden e, tutacaksınız? Bu nankörlüklerin kabulü var mı sizin tarafınızdan? Nasıl karşılayacaksınız ona bakalım. Biraz daha böyle umursamayacaksınız. Yani o insanın karakterini, um, nankörlüğünü, ter, eğer size karşı davranışlarında terbiye sınırını aşması vesaire. Bunlar bilmiyorum dilime dilimden döküldü. Hayatınızda her kiminle muhatap olacaksanız o insanların e, şöyle bir şey söyleyeyim, hissettiğim e, biraz sabırsız, sanki böyle şöyle biliyorum ben. Bazen insanların vücutlarında, damarlarında işte kan, kan, kanın içerisindeki ihtiyacı olan bir şeylerin eksik olması, mesela kansızlık, işte vitaminsizlik, protein eksikliği, bilmem ne, yeme alışkanlıkları, sağlıksız hayat koşulları olabilir. Olabilir diye bakacağız. Bakın eleştirmeyeceğiz. Burada olabilir diyeceğiz. Hayatımızda her şey olabilir dersek yargıya girmemiş oluruz. Negatif şeylere de olabilir deyin. Üzerinizden etkisi atılacaktır. Ee, bu yüzden bu hayatınızdaki nankörlük yapan kimselerle ilgili bunu hissettim. Yani Vücutlarındaki yetersiz, dengesiz beslenme şartı, yani insanlar, e, bu, bu hayatınızda size sizi sinirli yapan, size, e, ters gelen insanların vücutlarında, e, bazı şeylerin dengesiz olduğunu hissettim. O yüzden bunu açıkladım. E, dikkat edin, e, bu tür sıkıntıları olan insanlar çabuk parlarlar, çabuk tepki verirler. Mesela asitli içecekler içenler olsun. Yani en basitinden çay faydalıdır. Mesela abartırsan o bile çarpıntı yapabiliyor. Örnek veriyorum değil mi? Yani örnek. Yemek, ekmek öyle. Yani neyi abartırsan ya da az, e, ya da düz, düzgün bir şekilde, yani orantılı bir şekilde kullanmazsan, yemezsen, içmezsen, e, ruh sağlığıyla birlikte böyle tepkilere, tepkimelere yol açar. Burada karşındaki insanları böyle görmeni söylüyorum. Yani hayatlarında bir şeyler ters gidiyor ve bunu da d-, istemsiz olarak davranışlarına, e, çünkü farkında değil. Birçok insan vücudundaki eksikliğin farkında değil. Ruhsal eksikliğin de vücuda etkisinin farkında değil. Mesela sinirliler ama şu, sana sinirli olduğunu, e, şöyle aksettirebilir. Bu benim normal yapım. İşte belki de onu savunma mekanizması olarak geliştirmiştir, anladın mı? Sevgisiz büyümüştür, eleştirel büyümüştür, hmm, ah, ne bileyim şiddet içerikli bir hayat yaşamıştır, şiddet görmüştür. Ne yapıyor? Kendine bir savunma mekanizması geliştiriyor. İnsanlara karşı direkt sert yaklaşıyor, eleştirel yaklaşıyor ki zannediyor ki çocukluğundaki yaşamı sonra başkaları da uygulayacak ona. O yüzden böyle yaklaştığı için. Şimdi diyeceksin ki bana ne? Ben onun annesi miyim, babası mıyım? Anlayışlı olmak zorunda değilim. Evet, haklısın ama sen o kişiyle eğer aynı evi paylaşıyorsan, aynı işi paylaşıyorsan enerjisel olarak orada görmen gereken bir şey olacak. Yani sen bununla sınanacaksın ve bu insanlarla sınanmanda bir amaç oluyor, tamam mı? Senin eksik bir tarafın tamamlanıyor. Ne eksik tarafın ne biliyor musun? Bana ne demek? Bana ne? Beni ilgilendirmez demek. Aslında bizler bir ve bütünüz, kolektifte hepimiz birbirinin tamamlayıcısı olduğumuz için bana ne dememeyi öğretecek o düzen sana. Yani nankör de olabilir ama sen onunla nasıl bir arada olman gerektiğini öğreneceksin burada. Nankör insanlarla başa çıkabilmeyi, onları yönetebilmeyi, onlarla davranışsal olarak birbirinize nasıl davranacağınızı, nasıl davranmanız gerektiğini sistem sana öğretecek. Evet. <laughs> Ben de koştur koştur bir yere gidiyorum sanki, hızlı hızlı anlatıyorum. Evet. Çünkü okuldan çıkıyorlar. Çok komik. Şu anda okuldan çıkıyorlar. Böyle dışarıdan çocuk sesleri geliyor. Sanki ben onların yerine koşturuyormuşum gibi. Bakın ne kadar empatiyiz, görüyor musunuz? Ee, aslında tam da örneğe, e, çok ya-, yatkın bir durum söz konusu oldu. Buradaki örnekle aynı. Ee, etkileniyoruz çünkü. Kulaklarım duyuyor bakın. Sadece kulaklarım duyuyor onların koşturmacasını ve ben etkilendim. E, bir düşünün. Yanı başınızdaki, çalıştığınız iş yerinizdeki, evdekiler olsun, iş yerinde nasıl etkilenmeyesin? O yüzden onlarla <laughs> bir şekilde nasıl uyum sağlaman gerektiğini öğretiyor sana.
Evet. Geçmişi arkanda bırakmak istiyorsun. Her şeyi arkanda bırakmak istiyorsun. İnsanları unutmak, dünyayı unutmak, yaşamayı, yani bir, bir sürü geçmişinle ilgili bir sürü şeyi unutmak istiyorsun sevgili Oğlak Burcu. Ama bu senin, e, şöyle söyleyeyim, tam tersi davrandıracak sana. Unutmaya çalıştıkça insanları böyle daha çok iç içe olacaksın. İşte o yüzden zıttını istiyorsun ya, onu yapacaksın, haberin olsun. <laughs> Bazen şey deriz, hani yargıladığın şey başına gelir. Hani esprisine şey yaparlar. Ay şu arabası olanı da eleştirelim. Ay çok çirkin bir arabaymış deyip benim olsun der gibi, hani konuşma esnasında esprili, esprili bir tarzda konuşuruz ya. Ay çok çirkin bir arabası var deyip o araba bana nasip olsun diye konuşmalar vardır biliyorsunuz. Burada da e, o insanlarla hani onların gıcık olduğunu değil de ay ne kadar tatlı bir insanmış diyebilirsiniz. Evet, seni çok üzüyordur ama evine gittiğin zaman iş yerinde seni üzen insanla ilgili iyi niyet besle, bak yarın gelip sana iyi davranacak. Sen bunu kırk gün yap, kırk günün sonunda o insan böyle pamuk şekeri gibi olacak. Tamam mı? Sadece onun da senin gibi bir insan olduğunu ama yaşam koşullarınızın eşit olmadığını fark etmeni istiyor sistem. Yaradan diyor ki bak sen iyi bir insansın ama o hayatında acılar yaşadı, o yüzden böyle kötü oldu. O yüzden böyle davranıyor sana. Aslında davranışı sana değil kendisine. Çünkü kendisi kaybediyor sana kötü davranarak. Neyse, burayı geçelim artık. Ee, bir işinle ilgili ufak bir aksilik görünüyor. Alım, satım, bilmem işte ne bileyim bir aksilik. Şöyle aksilik kötü manada değil. Ee, senin gerçekten ne yapman gerektiğinle ilgili sana bir göstergesi var. Örnek veriyorum, sen kıyafet mi alıp satıyorsun? Hiç hayatında yapmamışsındır. O işe de ne deniyor? Kıyafet alım satımına. Neyse, dilime öyle geldi işte. Sen böyle bir işe girişiyorsun, tamam, hiç hayatında yapmamışsın. Ama diyorsun ki para kazanmam gerek, alıp satacağım. E, alıp satmamışsın, ne olacak? Bir tökezleme olabilir. Hayatında ilk defa yaptığım bir iş ama paraya ihtiyacın var. Bir tökezleme olabilir, aksi bir durum olabilir gibi hissettirdi bana ilk defa yapanlar için bir işi. Eğer hayatınızda böyle bir durum varsa bilin ki bu durumla ilgili ufak bir aksilik ama burada e, sana olay şunu gösteriyor. E, hani oğlaklar yöneti, yöneticidir, liderdir vesaire, işte iş, iş yerinde çok e, başarılıdır vesaire. Sana aksilikler olduğunda da nasıl davranman gerektiğini öğretiyor. Yani sen bu, bu ara böyle bir şeyleri öğrenmeye açık olursan alacağın mesajlar seni bir adım yukarı taşıyacak. Onu da söyleyeyim. Bir şeyi satmak isteyeceksin. Böyle belki elinde olan ne bileyim bir eşya, bir altın ya da işte bir şey bozdurmak, ne bileyim doların bir şeyin, evini satmak, arabanı satmak. Bir şeyi böyle ya işe yatıracaksın ya da işte kullanman gerekecek. Ya sevdiklerine ya birine, bir şekilde burada bir satış var. Onu da söyleyeyim. Yani parayla ilgili çok büyük şeyler dönebilir. Bu da senin e, bu olayı nasıl gördüğüne, gördüğünle alakalı.
Hmm. İki tane de böyle seyahat, ya sana geliyorlar ya sen gidiyorsun ya da her ikisi, ya gidiş geliş. Bir şekilde hayatına birileri geliyor, bir, bir yere gidiyorsun ya da yani hepiniz de aynı olmayabilir. Ya gidiş var ya <laughs> geliş var. E, ya da her ikisi var, tamam mı? Burada ilginç bir e, karışım var. Hmm, sana da hayrı dokunacak bir karışım. O yüzden güzellikle karşıla, olur mu? Sana eğer evine yatılıya gel, yatıya gelebilir, sen gidebilirsin. Ge-, bir başka bir şey olabilir. Güzellikle karşıla. Lütfen anın tadını çıkar. Lütfen mutlu olmayı dene, olur mu? Çayı, kahveyi yudumlarken sadece o anda kalın. Sadece. Tavsiyem odur ki hani size söylemiştim ya, bir Instagram'dan bir araştırma yapın, YouTube'da videolar var diye, mantra diye. Mantra yaz-, yazarsanız anın tadını çıkarmanın nasıl bir şey olduğunu çok iyi fark edeceksiniz. Ee, evet. Bak tabağı da şöyle söyleyeyim. Ee, neden anın tadını çıkarın dediğimi şimdi tabakta anladım. Bak buradaki gözlere bak. Hüzünlü. Bir yandan gülüyor, gözlerin içi gülüyor ama hüzünlü bakıyor. Burada da memnuniyetsiz bir yüz ifadesi. Bir şey, bir şeyden memnun değilsin. Hayatındaki insanın davranışları olabilir. İnsanların davranışları olabilir. Sana yaklaşım şekilleri olabilir. Bunları kendinden bilme lütfen sevgili Oğlak Burcu. Senden ötürü sana böyle davranılmıyor. Hani şey diyorlar ya böyle. Sen kendini değersiz hissettiğin için sana bunlar gelir bilmem ne. O tamamen doğru değil. Sadece sen, mesela ben kırk kişinin içine giriyorum değil mi? Örnek, bir yere gidiyorum, kırk kişi var. Bir kişi bana kötü davranıyorsa, o kırk kişi, otuz dokuz kişi iyi davranıyorsa, burada ben mi yanlış yapıyorum yoksa o bir kişinin davranış problemi mi var? Tabii ki o bir kişinin davranış problemi var diye otomatik olarak, e, söyleyebiliriz. Çünkü, e, her zaman da kendini suçlarsan bu sefer suçluluk psikolojisiyle hayatın hiçbir anından lezzet almazsın. E, seni burada sana kötü hissettiren birileri, bakın bu aile içi de olabilir. Partnerin olur, anne baban olur, kardeşlerin olur. Alıp kabul etme. El, yemeği mi yapıyorsun? Soğan mı doğrayamadın? Biri büyük biri küçük mü oldu? Eleştirel mi oldu? Tamam, bir dahakine daha güzel yaparım de. Tamam mı? Ee, sert de cevap verme, üzülme de. Tamam mı? Sağ, nötr kal. Se-, e, yani tepkisiz kal. Tepkisiz kalmak karşı tarafı şaşırtır. Çünkü sert tepki de bir işe yaramaz. Çok yumuşak, acayip derecede sevgi dolu karşılamak da bir işe yaramaz böyle durumlarda. Çünkü bu kişi narsistse sen tepkisiz kalmalısın. Tamam mı? Bunun ayrımını yap. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.